Yoğurtlu makarna tarifime hoş geldiniz. Biz Antepliler sulu yemek halinde yaparız bunu. Hadi gelin size göstereyim. Önce burada makarnamı haşlıyorum. Önceden kaynatıp buzluğa koyduğum et suyumu ekliyorum. Ve yine buzluğuma koyduğum nohutumu ekliyorum bir kase kadar. Makarnanın suyundan alıyorum biraz sosu için. Biraz daha alacağım. Gel bacım sosunu ayarlayalım. Şimdi birazcık yoğurt. Bir tane yumurta kır bacım içine. Bir yemek kaşığı kadar da unu ekle. Ayırdığımız suyu içine ekle. Ve mikser yardımıyla iyice çırpın. Şimdi karıştırarak sosunu içine ekle, tamam mı? Karıştırmak için telefonu bırakıyorum. <laughs> Karıştırmana gerek yok, kesilmez ama ben yine de kay-, e, kot-, koyulaşsın diye, <laughs> pardon, koyulaşsın diye karıştırıyorum ve iyice kaynayana kadar karıştıracağım. Sonra da mis gibi yemeğimiz hazır. Bu arada kızlar tuz atmayı unutmayın ha, makarnayı atmayı unutmuşum ben. Şimdi suyunu ekledim. Tuz mutlaka, e, ekleyin ve karıştırmaya devam edin. <laughs> Şimdi kaynadı, kapattım altını ve şimdi zeytinyağımı şöyle ekleyeyim, altını açacağım. Bunu da güzelce kavurup nane ile birlikte üzerine dökeceğiz. Nanem iyice yansın. Şimdi sesi dinle. Bakar mısın? Of of of, şifa olsun. Buyur gel birlikte yiyelim. Yani şunu yapmayan bence bizden değildir. <laughs> Şöyle iyice yağını alsın. Okey. Mis. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdi eşim gelsin, tadım testi yapalım birlikte. Şimdi sesi dinle. Bakar mısın? Of of of, şifa olsun. Buyur gel birlikte yiyelim. Evet, tadım testine hoş geldiniz. Sayın Hasan Bey, nasıl olmuş? on üzerinden kaç?
Oğlum canım çok güzel olmuş, eline sağlık.
<laughs> Afiyet olsun aşkım.